Ne koyayım? Kırdık arabayı ya. Bir iş beceremedik ya. Ya da ya. Pardon ya, özür dilerim, kusura bakmayın. Şurada bir kaza yaptım da.
Evet.
E, elime sağlık. Şey, telefon da kırıldı da sim kartısını telefonunuza takıp e, sevgilimi arayabilir miyim? Haber vereceğim de kaza yaptığımı.
Tamam ama acelem var, biraz çabuk olur.
Ben takmayı beceremem kendisi.
Tamam, bir saniye.
Pembe telefon hep kızlar özel pembe telefon.
Bilmiyorum. Yalnız işinizi çabuk hallederseniz cidden ben de acelem var. Buyurun.
Anladım. Açılacak galiba. Ben orada ayağım vurdum, torpido kazasına ağrıyor, oturup kusura bakmayın ya.
Bir şey mi isterseniz?
Polisi mi? Pardon? Havalar sıcak tabi, şort mort giyeceksiniz artık. Daha güzel olur değil mi? Şort güneş iyidir ya. Bronzlaştırır. Yani krem falan solaryuma gitmeye gerek kalmaz. Ama o da iyidir. Solaryum da iyidir. Kar yağdı mı ne yapacağız?
Telefonla işi halledin.
He?
Telefonla işinizi halledin.
Anladım. Tamam. Alo. Aşkım ne yapıyorsun ya? Ne var ne yok? İşteyim de. Bugün mesaiye kalayım istedim, olmadı. Ha, mesaiye kalayım dedim. Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Tekrar ediyorum, sesin gelmiyor. Bir tekrar daha sana şans tanıyorum, sesin yine gelmiyor. Ya bugün dedim işler yoğun. Bizim patron yanına bir tane stajyer hırsız vermiş. Ee, dedi ki bunu da yetiştir, yetiştir bunu dedi. Adam Kenya'dan gelmiş. Huylanmazlar dedi, anladın mı? Kenya'dan geldi ya, kara ya, kapkara bir adam. Dedim ki iyi kişi mi iyi kişi. Ona jipi verdim, ben öbür arabaya bindim. Salak polis bizi takip edince heyecan yaptı gerizekalı. Dağa çıkayım dedi. Ben de onu arkadan vurdum. Manyağı gönderdik, ayağı kırıldı, kanlar içinde dedi, ben buradayım. Eve geç geleceğim, kusura bakma hayatım. Diyor sen yemeği ye ya. Beni bekleme. Ben şu işi halledeyim de arabaları satayım. Patrona vereyim, polisten bir kaçayım. Geç gelirim biraz hayatım, tamam mı yavrum? Ne getireyim gelirken? Bulgur. Bulgur? İpsala bulguru. E tabi canım. Ben her şeyi hallettim, sana bulgur getireceğim. Tamam. Şöyle bir bakayım arabada mı? Şey bir arabaya gidebilir miyiz? Bir çanta var da. Nereye çaldın koydun onu? E benim habersiz kardeşim ne iş yapıyorsun ya? Altın çalıyorsun, benim kaçak olduğum arabaya altını koyuyorsun ya. Nereye koydun altınları? E benim haberim yok ki, niye böyle şey yapıyorsun? Arka koltuğun altında. Hangi yerde altın çaldın da buna koydun? Eee kapağın altında.
Pardon, ben telefonumu alabilir miyim?
Efendim?
Telefonumu alabilir miyim?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Alttan arama var, müdür arıyor. Büyük bir ihtimal polis geliyor. Polis gelince biz sana sevgi dolu yapabilir miyiz? Ha böyle sana sarılabilir miyim polis gelirse?
Hayır. Hayır.
Ha?
Telefonumu alabilir miyim?
Ya tam bir saniye, telefonda yengem var. Şey, bak gelmek üzere, gelirse ben sana sarılırım böyle, yani polis uyanmasın diye.
Ya hayır, benim sevgilim var.
Hani ha bir şey yapacak değil. Amerikan filmleri öyle yapıyor mu yani dümende? Ben sana sarılacağım böyle, tamam mı? Polis gelsin.
Hayır, telefonumu alabilir miyim?
Ha?
Telefonumu alabilir miyim?
Dur hayatım, kapatıyorum. Tamam, domatesi de eklerim yanına, tamam. Domatesi de alırım, tamam. Tamam, çöz çöz. Kartımı alamıyorum, kartımı hanımefendi. Kartımı aldın çalıp kalkaçıyorsun ya. Ne insanlar var ya.
Anladım, anladım. Ben size tekrar
<laughs> Şimdi Merve'yi biz daha gittik o yandan topladık.
Ay, çok korktum.
Merve'ye şaka oldu, anahtar orada canım çıktı. Merveciğim kusura bakmıyorsun.
Hayır, yok önemli.
Bu arada ben nefesimize kaldık peşinde koşmaktan. Bir de oradaki insanlar da bize bakıyor. Acaba hani sevgililer mi kavga mı ettiler, kız niye kaçıyor diyor. Bir de onlar bile panik panik bakıyor. Orada bir de o biraz sıkıntı oldu. Canım kusura bakmıyorsun. Sana yapılan biraz Mustafa Karadeniz ben. Sana bir kamera şakası yaptım. O zaman sana söylemiştim bunu. Ee, canım arabanın içine el sallaman kafi olacak.
Nerede?
Bak o araba görüyorsun. O renk cam var, içinde kameramız var bizim.
Evet.
Böyle bir el sallasa yeter bana canım. Tamam canım, kusura bakmıyorsun.
Önemli.
Çok teşekkür ederim. Bir daha kartımı alıp kaçma.
Tamam, bir daha telefonumu kimseye vermeyeceğim.
Kartım ya ver canım, böyle durumda sana ver canım. Hırsızsa en fazla telefonunu kaptırırsın. Anlatabildim mi?
Yok, benim de kaparsa ne bileyim yaralı maralı dedi. Korktum, bir şey yapamadım.
Anladım. Peki bir şey söyleyeyim. Orada çok sakindim böyle. Yani ben onu anlayamadım.
Ya ben ne yapacağımı düşünüyordum, hani ne yapsam plan yapıyordum. <laughs> En sonunda dayanamadım yani, bilmiyorum, hani sonuçta tepki versem e, kötü bir şey olabilirdi diye korktum.
Ne planı yaptın?
En sonunda dayanamadım yani, telefonu alıp kaçtım.
Yani hırsız olduğumu düşündün sen, korktun.
E tabii canım, cinayet de işliyor olabilirsin, tabii tanımıyorum.
Anladım.
Korktum biraz.
Tanıdığın hırsız var mı ki?
<laughs> Hayır yok ama yani korktum işte.
He? O yüzden sakin olmayı tercih ettin ama.
Tanıdım. Evet.
Peki teşekkür ederim kardeşim, kusura bakmıyorsun.
Önemli.
Canım hoşça kal. Çöz.